Hepsini yavaşça indiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesiyoruz. Çevire çevire yavaş yavaş. Yavaş yavaş çevirin arkadaşlar. Bir elinizle bir elinizle de düzeltin bu şekilde. Bakın arkadaşlar, altına bu şekilde halka koyun ki çevirmesi kolay olsun. Arkadaşlar, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yaprak döner yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar etlerinizi açıyorsunuz. Dananın bu tarafından açılıyor arkadaşlar bu etler. Bu tarafını açıyorsunuz bu şekilde. Soğan çekiyorsunuz arkadaşlar. Soğan suyunu sıktırıyorsunuz. Sadece suyunu bir de sütle terbiye yapıyoruz arkadaşlar. Birazcık tuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde açıyorsunuz her birisini. Dananın bu tarafını arkadaşlar bakın yırtmadan bu şekilde açıyoruz. Şişe takıyorsunuz arkadaşlar. Ama siz evde yaparsanız bu stres 10 kilo yaprağı, 10 kilo da kıyma arkadaşlar ekliyoruz. Bu soteyle beraber dana kıymayı çekiyoruz. Kıymayı tek sefer çekiyorsunuz. İri olsun biraz. İki sefer çekmeyin. Bu şekilde çekiyoruz. Kıymamızı da ayrı sosluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuzu eti olduğu için yağlı gözüküyor. Yağlı olursa daha lezzetli oluyor. Bu şekilde. Şimdi sütünü, tuzunu ilave ediyoruz. Sosunu karıştıracağım arkadaşlar. Sütle tuzunu, soğan suyunu karıştırıp yoğuracağız şimdi. Bakın arkadaşlar, şu şekilde tabağınızı açıyorsunuz. Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar hepsini de.
Evet arkadaşlar, yaprak dönerimizi bu şekilde karıştırıyorsunuz. Akşamdan sabaha kadar bekletiyorsunuz. O şekilde sarıyorsunuz arkadaşlar. İyice sosunu yedikten sonra bu sosu iyice yedirmeniz gerekiyor. Evde bir bardak kadar süt koyabilirsiniz. Etinize göre koyun arkadaşlar. Arkadaşlar 10 kilo etimiz var, açılmış yaprak et. 10 kilo da kıymamız var arkadaşlar. Siz 1 kilo yaprak et varsa 1 kilo da kıyma koyup da sarabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Difrize koyun kıymayı, yapraklara sarıp sarıp ince ince kesersiniz. Donkan keserseniz daha güzel kesilir arkadaşlar. Sonra da kızartırsınız. Evet arkadaşlar, kuzu eti de var. Karışık çekiyoruz. Normal etle kuzu etini. Kıymanız yağlı olması için arkadaşlar bu şekilde. Eğer kasaptan alırsanız kuzu eti de çektirin arkadaşlar. Kıymanızı yağlı olursa döneriniz de lezzetli olsun diye. Bu şekilde arkadaşlar. Çektik. Soğanımızı tuz atıyoruz arkadaşlar. Ben bu kadar koydum. Kıymaya da koyacağız arkadaşlar. Dönerin kendisine de koyacağım. Bu şekilde azıcık tuz attım. Göz kararı arkadaşlar. Siz evinizde daha az atarsınız, az yaparsınız. Çünkü burada 10 kilo kadar yaprak döner var. Bunu tuzlu böyle bu şekilde bekletiyorsunuz. İyice sulanması gerekiyor. Sulandıktan sonra suyunu sıktırıyorsunuz. Bunu sadece suyunu dönere koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde külahla süzüyoruz. Siz normal herhangi bir süzgeçten süzebilirsiniz. Açtığımız et var arkadaşlar. Yaprak dönerimiz var. 10 kilo kadar burada. Evet arkadaşlar, yaprak dönerimize tuz ekliyoruz. Soğan suyu. 300 gram kadar kıymanıza göre koyun arkadaşlar. Burada 10 kilo yaprak dönerimiz var. Siz etinize göre, pardon, etinize göre koyun. Bir adet süt koydum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde sosunu yedi bakalım arkadaşlar. Siz de yediresiye kadar karıştırın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yaprak döner yaptım. Umarım bir... Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde köftemizi de koydum. Düzeltiyorsunuz arkadaşlar bu şekilde.
Evde yapamazsınız arkadaşlar. Dışarıda alınan döner her döner yenmez. Bu özel arkadaşlar, bu şekilde müşterimize hazırlıyoruz. Önce özleştiriyorsunuz köfteyi de burada arkadaşlar. Sonra buraya bir şekilde takıyoruz. Bakın arkadaşlar. Aralarında köfte, yapraklar. Sonra bunun üzerine tekrar yaprak koyacağız. Bu şekilde. Arkadaşlar dönerimizi bu şekilde yapraklarımızı arasına köftelerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bunu ben takmıyorum arkadaşlar. Usta takıyor. Bu şekilde takamıyorum. Yapraklarla köftelerimizi sarıyoruz. Her tarafından. Hepsini yavaşça indiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesiyoruz. Çevire çevire yavaş yavaş. Yavaş yavaş çevirin arkadaşlar. Bir elinizle bir elinizle de düzeltin bu şekilde. Bakın arkadaşlar, altına bu şekilde halka koyun ki çevirmesi güzel olsun. Döner yaptık, yaprak döner. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.